Ne yapıyorsun? Boruyu mu söküyorsun?
Evet, sökmeye çalışıyorum. Anne. Anne. Anne.
<laughs> Konuşamadım.
Keser lazım. Şuraya vuracağım, çıkmıyor yoksa. Anne. Keseri versene.
Keser nerede? Keser ne yapacaksın?
Kapının yanın şey şurada köşede yerde.
Keser ne yapacaksın?
Şurayı hafif vuracağım, düşsün, çıkmıyor bu.
O adam bir harç yapmıştı.
Ha gayret, ha gayret, ha gayret.
Ben bunu içten sıkıştırmıştım parça şeyle. Ön tarafı.
Keser yok mu, olur mu?
Olur olur.
Olur da geldi bu çıktı. Göremiyorum.
İçeride denesen.
Lan çıksana.
Evet, sobamızı söküyoruz şu an. Sobamızı yukarıya alacağız.
İnatçı keçi.
Ha gayret.
Yavaş. Bak. Onun ucuna dikkat et. Kafana değmesin.
Ha.
Dayısı sen bir el atsan oraya.
Geleyim mi oraya? Çıkayım mı?
Hayır, çıkaracağım ben bunu. Videoya rezil olamam, dur. Şu çıksa çıkacak mı?
Oğlum nasıl oraya sabitlemişler o ya? Bir biraz aslı kaldı orada.
Ödüm koptu.
Asıl sökmemiz gereken boru çıkmazken
Şu birinin kafasına düşecek.
sökebildin mi?
Çıkmıyor.
Bence içeriden sökerim. Olmazsa arkadan destekle sökeriz.
Hadi içeridekini sökelim.
İçeri sökeceğiz de. Isınmakta ya.
Aa, ne o? Onu alalım.
Bak siz boruları çıkarın şöyle yavaş yere koyun. Ben içini şu kovanın içine çırpıp çırpıp torbaya koyacağım. Döküşüm bir de süpürürüm.
Kovanın içine mi?
Şuraya yavaş yere yatırın siz.
Yılmaz dur, Yılmaz dur.
Üstünü çıkarayım ben şu şeyden, dirsekten.
Yok, o düşecek. Ben çıkayım, dur. Dur bekle.
Dur Yılmaz dur, dayım bir çıksın oraya.
Şunu çek.
Gözüm. Kör oldum.
Ver, bunlar yavaş yere yatırın. Tamam mı?
Yavaşça.
Ne yapayım?
Onlar çırpıp çırpıp torbaya koyarlar yatı yere.
Ben dışarı geçeyim şu demiri.
Ya onun içine varsa şunu aşağı aşağı doğru bir şey olmaz süpüreceğim ben. Üstüne gelmesin tabii. Soba tabii tüter. Nasıl tütüyor sobada?
Yılmaz. O elindeki şeyi bana ver, buradan kenardan vurayım. Bak buradan.
Az kaldı. Çünkü burada kireç yaptırdık ya daha önce. O tutuyor.
O deliği sonra kapatacaksınız değil mi Sedat?
Evet, sadece burasını kapatacağız. Tarafların kapağı var.
Neyle kapatacaksınız orayı?
Harçla, dışarıda harçla kapatacağız diyelim tekrardan. Açık kalmaması için. İlk önce içine taş yerleştireceğim.
Bizim kışımızın lezzeti bu işte. Görüyorsunuz. Bizim tekerlekler de bizi soğukta iyi mi koruyordu?
Ne? Tahtalarla mı?
Evet, bu da böyle. Taşındığımız, ablamın taşınmış olduğu evi temizleyip çıkacaklar. Şu an gördüğünüz gibi temizlik başladı. Soba sökülüyor. Nasıl aldıysak öyle bırakacağız.
Şimdi boru sökme işlemi tamamlandı. Çünkü içine çevresine kireçle yaptığımız için harçla sağlam olsun diye. Ondan dolayı biraz zor söktük. Şimdi sökme işlemi tamamlandıktan sonra burası sildikten sonra kapağını takacağız ve arkadan harç yapacağız. Harcı zaten şimdi hazırlayacağım. Harcı zaten yapacağım zaman da göreceğiz. Daha ev çıktı burada. Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Dayı yeğen. Yılmaz.
Efendim.
Kolay gelsin dayıcığım.
Teşekkürler.
Ne yapıyorsun sen orada?
Bu boru kaldı da bunu keskiyle kesmemiz lazım ki. Yoksa çıkmaz. Harcı hazırladın mı?
Şimdi harca giriyorum.
Hadi bakalım harcımızı da hazırlayalım.
Biraz harcı fazla yapacağım. Geri komple kapatabilmek için. Yılmaz, o yukarıdaki o taşlar var ya, köpük taşlar.
Efendim.
Onlardan getir. Bu yeter mi? Biraz daha. Biraz bol yapalım ki yaptığımız iş sağlam olsun. Aslan yattığı yerde belli olur. Nasıl aldıysak evimizi tekrar ev sahibine o şekilde bırakacağız. Atasözleri her zaman doğrudur. Aslan yattığı yerde belli olur. Sakla zamanı geri zamanı. Harcı da ev sahibimiz saklamış ve giderken bana bıraktı lazım olur diye. Sakla zamanı geri zamanı demişti. İşte zamanı bugün ve sakladığı harç şu anda kullanmaya başlayacağız. Zaten şimdi harcımızı da yapacağız.
Harç dediğin çimento değil mi o?
Evet, çimento. Çimentoyu koyduk. Bu çubuk var bir tane de, onu ben getireyim bir saniye.
Çünkü suyunun kıvamını ölçe ölçe koyuyoruz ki cıvık olmasın. Cıvık ne kadar cıvık olursa
Yani ne cıvık ne koyu olacak değil mi?
aynen.
Hani şöyle kulak memesi kıvamında dedikleri.
Aynen. Şöyle örnek de verebilirim. Nasıl bayanlar hamur işi yapıyor. Hamurun mayasını az ve çok ayarlıyor. Ona göre mayasını tutuyor ki ekmeği sağlam olsun. Harç da aynı şekil.
Bez yok mu bez?
Harcın da aynı suyu mayasıdır.
Bez koy yoksa.
Nasıl hamuru kapatmak için maya koyuyorsak harcın da mayası sudur. Kıvamına göre koyuyoruz. Su şekil karıştıra karıştıra. Bu kıvam çok az miktarda tekrar bir su yerleştirip koyacağım ki. Şu anda harcımız hazır sayılır.
Ben bir içeri bakayım ne yaptılar, ne alemdeler. Evet, ablam da şu an deliği kapatıyor. Üzerine harç yapılacağı için.
Orada bir taş attı aşağı sobanın içine girdi. Kafama gidiyordu.
Düşme, dikkat et.
Şimdi harcımız var. Harç yapmaya gidiyoruz. Şu anda harç hazır kıvamında. Tam kıvamını aldı. Gördüğünüz gibi çubuk değil fazla. Verelim mi harcı?
Bir dakika. Şu kenarını tutalım. Kenarını. Nerede? O kaşıkla birlikte var.
Öyle yaptım. Harç hazır.
Eline sağlık. Ha, kameranın önüne koydun değil mi?
Dikkat et dayım, dikkat.
İstiyorsan ben çıkayım mı?
Yapar yapar. Ama bu biraz şey olmuş. Sıvımsı bak. Durmuyor, gidiyor bu. Bık bık. Bak dayı. Su, bildiğin su. Çok az bir şey. Şu bir kaşığın dolusu getirsen yeter.
Evet,
Orada.
biraz daha şey koyalım Sedat.
Ver ona hemen.
Yok bu döktükleri neyse bu döktükleri.
Hadi sen onu ayarla gel.
O dökülür. İste istemeye dökülür.
İnce tahtalar aldım. Şimdi böyle alacağım. Böyle.
Hayır, hayır, elindekiyle direkt yap.
Ha, öyle desenize. Ana. Ya bu dökülüyor dayı, sen yapsana. Bozuk bu.
Aha, bozuk. Tabii hangi yoğurtçu benim yoğurdum ekşidir ya da sütüm ekşidir. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır.
Sen kaşığı verir misin?